Merhaba ThinLegs ailesinin tatlış pandası, yeni videomuza hoş geldin. Bu videoda seninle deneme analizi nasıl yapılır bunu konuşmaya çalışacağım. Genellikle DGS üzerine anlatacağım ama TYT veya KPSS öğrencileri de bu videodan faydalanabilir. Öncelikle bir denemeyi çözmeye atıyorum 2-2,5 saat harcadıysanız en az 1-1,5 saatte analizini harcamanız lazım. Analiz dediğimiz şudur arkadaşlar. Denemeyi çözüp bitirdikten sonra biraz dinlenirsiniz. Tuvalet ve su ihtiyacınızı giderirsiniz ve oturursunuz. Doğru yanlışlarınızı saymaya başlarsınız. Ve her tik attığınızda mutlu olur, her çarpı koyduğunuzda mutsuz olursunuz. Ancak o çarpılardır asıl sizi geliştiren. Arkadaşlar bunu unutmayın. Denemede yaptığınız veya testlerde yaptığınız tiklerin, o doğruların hiçbir önemi yok. Yanlış yaptığınız kadar gelişirsiniz. Çünkü yanlışlar doğrunuzu öğrenmek için birer fırsattır. Oysa doğruyu zaten yapabiliyorsunuzdur. Yanlışlarınızı öğrenmelisiniz, yanlışlarınızın üstesine gitmeli, yanlışlarınızı sevmelisiniz. Halbuki insan psikolojisinde bu çok zor. İnsan kendine kötü gelen, kendini mutsuz hissettiren veya ona kötü olduğunu söyleyen şeylerden, mesela benden uzak durmaya meyillidir. Ancak genellikle size faydalı olanlar size eksiklerinizi söyleyen benim gibi pandalardır ve yanlışlarınız sizi geliştirmek için güzel bir noktadır. Ne demek istiyorum? Bir soruyu çözdünüz. Örneğin denemede 5 dakikanızı 10 dakikanızı ayırdınız ve yanlış yaptınız. Belki de hiç çözemediniz, boş bıraktınız. İşte sevgili dostum, bir denemede bir sorunun çözümüne ben şahsen inanıyorum ki en fazla 10 dakika, ortalama 5 dakika ayırmalısın ki o da çözebileceğin bir soruysa, çözemeyeceğin bir soruysa zaten onu geçmelisin. Örneğin şunu çok basit anlatayım, sonra devam edeceğim. Deneme tavsiyesini aslında bunu anlatmışım ama gene hızlıca anlatayım. Sen denemedeki soruyu okudun, anlamadın, bir kez daha okursun, gene anlamadın, o soruyu geçersin. Ancak sen soruyu okudun, anladın ama çözümünü 5 dakikada anca yapabileceksin. İşte o soruya 5 dakika var, sakın korkma, sakın bundan çekinme. Ancak bir soruyu okudun anlamadın, okudun anlamadın, o soruya sakın biraz daha vakit verme, hemen geç. İşte turlama taktiği budur sevgili panda. En basit haliyle bu şekilde anlatabilirim sanırım. Buna turlama taktiği deriz ve sen bu şekilde anlamadığın soruları geçersin, yapamadığın soruları geçersin. Ancak yapabileceğin soru zorsa, zaman alıyorsa bile kesinlikle vakit harcamaktan çekinme. Diyelim bir sınavda turlama ile geçtiğin bir soruyu yapamadın. 5 dakika harcadın ona, halbuki yapamadın. Bir sorunun çözümünü az önce söylediğim gibi 5 dakika falan harcayabilirsin aşağı yukarı en fazla. Testlerde hadi 10 dakikaya çıkartabilirsin. Ancak maksimum sınır bu da 10 dakikada yapamıyorsan yapamıyorsun. Gücün yetmiyordur. Ancak bir sorunun, özellikle yanlış veya boş bıraktığın bir sorunun çözümünü anlamaya saatler verebilirsin. Bak çok net söylüyorum. Bunu yapan kişi kazanır. Sen yapamadığın soruları öğrendiğin kadar gelişiyorsun. Sen yapamadığın sorularla uğraştığın kadar gelişiyorsun. Çünkü sen 5 tane yapamadığın soruyla 5 saat uğraşsan, o 5 tane yapamadığın sorudan 2-3 tanesini düzgünce öğrensen bir daha neredeyse hiçbir denemede o soruları kolay kolay kaçırmıyorsun. Ancak sen 5 dakika çözümünü uğraştığın bir sorunun çözümünü açıp inceleyip ha böyleymiş deyip geçersen hiçbir şey anlamadan hiçbir faydası olmaz.
Saatlerce gerekirse gerçekten anladım diyene kadar vakit ayırman lazım. Gerçekten anlaman lazım. Gerçekten, gerçekten öğrenmen lazım. Ancak bu şekilde gelişebilirsin sevgili panda. Deneme analizinin birinci noktası buydu. İkinci noktası, denemedeki yanlış ve boş bıraktığın konuları not almalısın. Bunu her denemen için yapmalısın. Örneğin yazarsın. Birinci deneme yanlış konular sayısal, yanlış konular sözel, boş konular gibi. Ya da bunları karışık yazabilirsin, ayrı ayrı da yazabilirsin senin için iyi olması açısından. Ondan sonra 3 deneme kadar bunu yapmaya devam edersin. Bu şekilde yanlış ve boş konularını biriktirirsin. Ondan sonra ne yaparsın biliyor musun? Bu konuları ayrı bir listeye yazarsın. Sonra o listede en çok çakışanları, yani birinci, ikinci, üçüncü denemede en çok yapamadıklarını artılarsın. Ve artıladıkların önde olmak üzere bu konuları tekrar edersin. 2-3 tane normal soru çözüm videosu, 2-3 tane yeni nesil soru çözüm videosu, 2-3 tane zor soru çözüm videosu, birkaç tane çıkmış soru çözüm videosu izlersin. Yaklaşık 10-15 video eder. Ve bunları bitirdikten sonra bir de gidersin bir iki kaynaktan o konuyla ilgili bütün soruları temizlersin. Artık inşallah diyelim o konudan soru kaçmaz diye düşünüyorum. Benim böyle olmuştu. Ben özellikle yapamadığım konuların üstüne bu şekilde gittim. Hala da bu şekilde gidiyorum. İşe yarıyor. Koçluk yaptığım öğrencilerin de çok işine yarıyorlar. Onlardan aldığım geri dönütlerle bunun doğru olduğunu savunabilirim. Siz de kendiniz bunu uygulayabilir ve gelişmenizi görebilirsiniz. Lütfen yanlış yaptığınız, boş yaptığınız konuları geçmeyin. Öncelikle yanlış yaptığınız, boş yaptığınız her soruyla ilgili çözümü anlamaya ve o sorunun doğrusunu çözmeye, algılamaya çalışın. Gerekirse buna saatler verin. Ardından yanlış ve boş bıraktığınız konuları not alın. Bu konularla ilgili tekrar yapın. Bu konuların üstüne düşün. Zaten yine söylüyorum. Yanlış ve boşlarınızın üstüne gittiğiniz kadar gelişirsiniz. Bana soruyorsunuz 20 netlerdeyim, 30 netlerdeyim, 40 netlerdeyim, nasıl arttırabilirim? İşte böyle. Sen eğer 30 net yapıyorsan 30 net yapamıyorsundur. Ve 30 net yaptığının sana hiçbir önemi yok. Asıl yapamadığın 30 net kadarlık bölüm senin için önemli. Bir diğer yanlışlardan bir tanesi de arkadaşlar fonksiyonu çok iyi yapıyor. Sürekli fonksiyon çözüyor. Bırak artık, yapma onu, zaten yapıyorsun. Problem çöz, yapamadığın konuların üstüne düş, üstü köklü çöz, başka konular çöz, yapamadıklarının üstüne düş. Yapamadıklarını yapmaya başladığın kadar gelişirsin. Ve benim için sevgili pandalarımın gelişmesi çok önemli. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Buna benzer tavsiye videolarının artması ve bunları kaçırmamak için kanalımıza abone olabilir ve ailemize katılabilirsin. Her abonem arttığında dünyaya bir tatlış panda daha gelmiş gibi hissediyor ve mutlu oluyorum. Beni mutlu ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.